Merhaba arkadaşlar, ben bugün kuaförcülük oynuyorum.
Hepinize merhaba güzel arkadaşlarımız. Nasılsınız?
İyi misiniz?
Arkadaşlar, Andria bugün kendisine bir makyaj seti aldı.
Arkadaşlar,
Size de göstermek istiyor, paylaşmak istiyor.
Arkadaşlar ben havuz videolarım var ya, bugün havuza gittim, biraz gözüme su kaçtı ya, biraz bir şey dar görüyorum.
Öyle mi? Geçmiş olsun anneciğim.
Ama sonuçta görüyorum düzgün. Ama sadece birazcık daha görüyorum.
Güzel arkadaşlarımız, lütfen kanalımıza abone olun.
Ben bu arada şunu açayım.
Güzel videolar çekiyoruz.
Aç.
Sizinle de paylaşmak istiyoruz. Bizim videolarımızda doğum günler var, sürpriz hediyeler var, sürpriz yumurtalar var, yüz boyamaları var, ters ev var, Dino Park var, ters ev var, oyuncak müzesi var, eğlenceli merkezi var, Lunapark var, boyamalar var.
Bir. Açtım. İki. Çınar'la gitmişti.
Bir sürü güzel videolarımız var. Sizinle de paylaşmak istiyoruz.
Evet arkadaşlar bu arada bunlar gerçek.
Açtın mı? Çilekli model.
Arkadaşlar biliyor musunuz? Bu arada bunlar gerçek.
Evet, çocuklara yapmışlar.
Kendin oyuncaklarına da yapabilirsin kendini.
Hı hı.
Bak ama bu ruj şakacık.
Şaka. Çıkart bakalım.
Şu ruju
Nasıl? Ben de merak ediyorum.
bakın. Anne çıkmıyor.
Bu arada arkadaşlar, Andrea'nın aynasını gördünüz mü? Anahtarlık.
Mum, mum.
Mum gibi mi?
Evet mum gibi denesene.
Bakın Andrea'nın aynası.
Anne bak yanaklarına da yapabilirsin.
Bak kendini de izleyebilirsin orada.
Evet.
Ruj yapınca.
Bak anne yanaklarına da buralarına da yapabilirsin.
Öyle mi?
Çünkü bu oyuncak.
Evet. Bana da yapmak istiyor arkadaşlar ama videoda belli değil ki arkadaşlar beni görmüyor ki anneciğim.
Hadi arkadaşlar oynayalım.
Tamam. Niloya'yı makyaj yap bakalım nasıl olur.
Ama kuaförcülük oynayacağız. Önce gelmeli o. Şunu arkaya koyayım.
Tamam. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim.
Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Makyaj yapmaya geldim.
Tamam.
Zamanınız var mı?
Ver.
Düğüne gitmek istiyorum.
Tamam.
Ama çok güzel benim makyaj yapın, tamam mı?
Tamam.
Tamam. Teşekkür ederim. Ben bir uzanayım. Siz benim şey yapın.
Yok yok,
Süsleyin.
uzanmamıza gerek yok.
Size daha kolay olur makyaj yapmak.
Tamam. Tamam be. Kendiniz bilirsiniz.
Hı hı.
Şöyle bunu çileğimizi açalım.
Ama lütfen beni çok güzel yapın, tamam mı?
Tamam.
Düğüne gitmek istiyorum.
Bu niye açılmıyor?
Açılıyor şöyle.
Açılmıyor.
Böyle yapınca açılıyor.
Tamam.
Çok güzelmiş çilekli model. Tamam.
Ay, ruj ister
Hanımefendi ne yapıyorsunuz? Biraz elinizi hızlı tutun.
Ruj ister misin?
Evet, pembe renk olsun lütfen.
Tamam, zaten pembe.
Ağzıma girmesin ya, dişlerimi sürtmeyin.
<laughs>
Beceriyor musunuz?
Evet. Şuranı böyle biraz yaptım mı? Tamam. Evet, bitti.
Alık yapmadınız mı bana? Fondasyon, alık.
Tamam, hangi renk olsun?
Rujum pembeydi. O da pembe olsun.
Gene mi? Hangi pembe
En sevdiğim pembe, elbisem de pembe.
Benim de. Hangi pembe olsun? Açık pembe mi, koyu pembe mi?
Açık pembe.
Tamam.
Kalpli model.
Tamam. Gözünüze mi?
Yanaklarıma.
<laughs> Çok. Anne bunun bir fırçası vardı. Zor fırçası. Böyle deniz kızılı. Ben onu Tamam.
Getirebilirsin onu da. Kuyruklu model.
<laughs> Evet, deniz kızı.
Arkadaşlar biz burada bekleyelim Andrea'nın bir tane daha fırçası var. O çok güzel süslü. Kuyruk gibi, deniz gibi, deniz kızının kuyruğu gibi. Buldun mu anneciğim?
Buldum.
Aha, tamam arkadaşlar getiriyor. Size de göstermek istiyor.
Getirdim.
Böyle bir model arkadaşlar, gördünüz mü ne kadar güzel.
Tamam.
Tamam hanımefendi.
Efendim.
Nasıl oldum? Ayna var mı? Kendime bir bakayım.
Biraz şimdilik komik oldu.
Oy. Aa. Ah, çok pardon arkadaşlar. Bana da çok yaşa. Ama ben size söyledim. Çok güzel olayım.
Tamam, güzel olsun. Güzel oluyor, güzel oluyor.
Tamam yeter yeter. Ne kadar sürtüyorsunuz ya.
Tamam, tamam. Şimdi ben aklıma bir fikir geldi.
Paylanço gibi oldu.
Başka hangi renk olsun?
Bu yanağıma neden sürtmadınız? Bir tane yanağıma.
Öbür yanağına da başka renk yap.
Yok ya. Gökkuşağı yapıyor musunuz?
Evet.
İstemiyorum öylesini. Güzel yapın ya. Size söyledim ya, ben şeye gidiyorum Dona. Ne yapıyor ya? Bence beceremiyor. Hep o yanağı tutmuş ya. Hiç bırakmıyor. Hı hı, tamam.
Olmadı.
Oluyor oluyor.
Olsana olsana.
Çok yapmayın lütfen ya.
Yapar.
İstemiyorum.
Olmuyor.
Oluyor oluyor, ben görüyorum.
Tamam, çok teşekkür ederim. Sağ olun. Aynada bir bakayım kendime.
Daha olmadı. Bitti. Evet, şunu bir küçülteyim. Arkadaşlar bunun başka fırçaları vardı. Bir tanesi bozuldu, su boyamayla yaptım.
Hı hı, olsun. Bir şey olmaz anneciğim.
Arkadaşım bozuldu.
Ama lütfen eşyalarımıza dikkatli olun. Bazen de yanlışlıkla bozuluyor ama olsun.
Ama benim arkadaşım vermiyordu.
Hı hı.
Biraz boyamayı seviyormuş benim gibi. Çünkü ben de çok boyamayı severim. Sonra hapşırır.
<laughs> Ne yapıyorsunuz?
<laughs>
Neden burnuma sürtüyorsunuz? Ay ya Rabbim ya. Bu hanımefendi bence bilmiyor kuaför işini.
Ay rujum silinmiş.
Bu nasıl bir makyaj yapmak ya?
Rujum silinmiş.
Nasıl oldu ya? Ben bir şey yapmadım. Aa. Sizce arkadaşlar bu hanımefendi kuaför işini biliyor mu? Bence bilmiyor.
Şurası.
Bir daha gelemem sizin yanınıza.
Gel gel. Oh, çok güzel kokuyor.
Kokulu mu?
Evet.
Tamam. Ellerinize sağlık. Bir aynaya bir bakayım, çok merak ediyorum.
Ey kafanda.
Ha, teşekkür ederim. Ellerinize sağlık. Çok güzel oldu.
Silinmiş.
Ya Rabbim ya.
Gerçekten arkadaşlar. Gerçekten.
Şimdi güzel arkadaşlarımız, bu videodan da bu kadar olsun. Hiç unutmayın, biz sizi çok seviyoruz. Lütfen kanalımıza abone olun. Güzel videolar çekiyoruz. Sizinle de paylaşmak istiyoruz. Çünkü siz bizim güzel arkadaşlarımızsınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hadi bay bay.
Hadi bay bay. Ben de bu arada makyaj yapmaya devam ediyorum.